Rezet Kebap Salonu buyurun. Merhaba, sipariş verecektim. Evet. Istakoz var mı? Yok, lahmacun, et, şiş, şiş, köfte, tavuk, şiş ve döner var. Tamam, ben o zaman spagetti vereceğim. Lezzet Kebap Salonu buyurun. İyi günler. İyi günler. Saat kaç? Biri onlar. Teşekkürler. Lezzet Kebap Salonu buyurun. İyi günler, bir şey soracaktım. Buyurun. Şimdi sizden bir köfte istesem ama köfte beni istemesin. Bu köfteyi zorla bana getirir misiniz yoksa köftenin düşüncesine saygı gösterir misiniz? Ya ne diyorsun kardeşim ya? Araba artık orayı. Polise vereceğim seni. Bak numaran çıksın telefon. <laughs> telefon kulübesinden arıyorum ben. <gülüyor> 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 Lezzet Kebap buyurun. İyi günler. İyi günler. Ne arzu etmiştiniz? Sipariş veriyorum. Beş dakikaya hazır olursa ben kendim gelip alacağım. Olur mu? Olur beyefendi. Siparişinizi alayım. Ee, paket olacak. Bir orta kahve. Dört dakikaya oradayım. Yine mi sen? Allah'ını sabırı bana... Ya buraya Alo? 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 gelmiyor mu efendim. Geliyor. Niye konuşmuyorsunuz beyefendi o zaman? Alo değişiniz gerçekten dikkatimi çekti. Şiir albümü yapmayı düşünüyor musunuz? Allah'ım yarabbim ya. Gazete Kebap iyi günler. İyi günler. Ee, Zerrin bir bana var mı acaba? Efendim? Zerrin Peskarım Ali var mı? Ha? Zıt denen köy. Ya kardeşim bıkıp uzanmadı mı sen burayı aramaktan? Çattık ya. Rezat <laughs> Kebabı günler. Merhaba. Merhaba. Siparişiniz vardı. Ne siparişi? Az önce aradınız ya. Bilmiyorum arkadaşlar mı aradı? Neydi acaba? Kebap sipariş etmişsiniz siz. Ne kebabı ya? Burası zaten kebap salonu. Biliyorum ama bizim kebaplar daha güzel. Yine abi sen. Allah'ım ya Seni bir yakalarsam doğduğuna pişman edeceğim. Yakalayamazsın, yakalayamazsın, yakalayamazsın. Lezzet kebap salonu buyurun. Merhaba sipariş verecektim ama tereddütteyim. Neden beyefendi? Ben temizliğe ve titizliğe çok önem veriyorum. Ee, bana hijyen kurallarına uyduğunuzu elinizi vicdanınıza koyup söyleyebilir misiniz? Evet beyefendi ne demek? Biz lezzet kebap olarak e, hijyeni hayat tarzı olarak benimsemişizdir. Bizden bunu size rahat rahat söyleyebilirim. E söyleyin o zaman. Neyi beyefendi? Vicdanen rahat olduğunuzu. Söyledim mi beyefendi? Hayır söyleyebilirim dediniz. Allah'ım ya Rabbim yine mi sen kardeşim? Yine bak polise bildirdim seni en yakın zamanda yakalatacağım seni. <laughs> Özet kebap buyurun. Neler var orada? Et şiş tavuk şiş köfte lahmacun döner. Tamam o zaman bana lahmacunu telefona ver. <laughs> oh, <laughs> Allah'ım ya ya.